Şunu söylemek lazım tabii, Allah'a şükür. Yani şu ana kadarki gelinen noktada istediğimiz şekilde devam ediyoruz. Herhangi bir puan kaybı yapmadan her geçen gün oyuncularımızın oyuna ve ortama adaptasyonunu sağlıyoruz. Bir taraftan oyuncularımızı geliştirirken diğer taraftan sisteme uyum, işte takım içerisindeki birlik beraberlik, fiziksel kalitelerin artması noktasında da yavaş yavaş böyle daha iyi noktaya geliyoruz. Tabii bu da bizi mutlu ediyor. Bu durumdan tabii taraftar mutlu oluyor, camia mutlu oluyor. Baktığımızda şu anda işlerimiz güzel gidiyor. Şimdi tabii önümüzde işte biraz evvel çocuklarla da onu konuştum. Yani final gibi bir karşılaşma var. Tabii ki sezonun başında böyle şey konuşmak, radikal konuşmak, bu maç final maçı demek çok doğru değil ama şunu biliyoruz ki bu maçı kazandığımız takdirde birçok şey kazanacağız. Bizim için futbol adına birçok böyle kazanım olacak. O yüzden bu maçı bir şampiyonluk maçı, bir final maçı gibi değerlendirip öyle oynayıp inşallah kazanıp milli takım arasına 4'te 4'le daha da güçlenerek girmek istiyoruz. O yüzden çok ciddiye aldığımız bir maç. Maçın oynanacağı yerle alakalı tabii daha bir belirsizlik var. Onu bekliyoruz. Ama sonuçta nerede oynanırsa oynansın bizim maçla alakalı hedefimiz, amacımız ve beklentimiz ortada. Onu daha sonra zaten hep birlikte öğreniriz. Takımımızda ufak tefek tabii sıkıntısı olan arkadaşlarımız vardı. Marcao'nun bileğinde bir problem var. O da çok ağır bir problem değil ama işte tedavisi devam ediyor. İnşallah maça kadar onu da hazır etmeye çalışacağız. Onun dışında da bir problemimiz, sıkıntımız yok. Her şey güzel gidiyor. Valla bizim isteğimizden daha ziyade tabii federasyon bu konuda bir gözlem yapıp kulüpleri de bilgilendirdi. Bizim tabii Diyarbakır'da maç oynayıp oynamamakla bir alakalı bir şeyimiz yok. Sadece zeminle alakalı bizim sorunumuz. Gerçekten çok kötü bir zemin. Futbolun hani o çok önemsediğimiz marka değerine zarar verecek. İşte ne oynayanı ne kenarda yönetenini ne televizyonda izleyene keyif verecek, mutlu edecek, sporcu sağlığını tamamen tehlikeye atabilecek çok kötü bir zemin var orada. Yani dolayısıyla burada aslında federasyonun yetkisini kullanıp bu işi kulüplere bırakmaması gerekir. Ama maalesef böyle de bir şey var, durum var ortada. O yüzden Orada oyna derlerse çıkarız, oynarız. Şartlar, zemin, ortam ne kadar el verirse elimizden geleni yapmaya çalışırız. Ve maçı kazanmak için elimizden geleni yaparız. Fakat biraz evvel söylediğim gibi bir, futbolun marka değerine ciddi anlamda zarar verecek bir zemin var. Görsel sıkıntı ortaya çıkacak. İki de sporcu sakatlığı ve beraberinde de futbol kalitesini etkileyecek, olumsuz etkileyecek çok kötü bir zemin. Burada bence federasyonun sorumluluk alıp yetkisini kullanıp bu işi kendisi organize etmesi lazım. O yüzden beklentimiz bu şekilde. Valla biz rekoru ilk defa şu anda sizden duyduk. Yani ve hiç de telaffuz etmedik bugüne kadar. Oyuncularımız beklentilerin farkında, taraftarın, camianın ne beklediğinin farkında. Dolayısıyla o türlü farklı böyle bizi güncel anlamda mutlu edecek heveslerin peşinden koşmaktansa biz sonuca odaklanıp sezonun sonunda şampiyonluğu nasıl elde ederiz, Süper Lig'e nasıl çıkarız, buraya odaklanıp işi o şekilde götürmeye çalışıyoruz. Tabii bizim tespit ettiğimiz oyuncular var ama biliyorsunuz Avrupa'da transferin bitmesine çok az kaldı. Dolayısıyla çok farklı ve çok enteresan oyuncular geliyor. O yüzden yani aslında tabii bir taraftan tespit ettiğimiz oyuncularda çalışmalar devam ediyor ama diğer taraftan da hani çok enteresan, çok böyle avantajlı fırsat transferi de gelecek gibi görünüyor. Yani bu durumda hani diyoruz ki böyle birkaç gün daha böyle duralım çünkü dün, ondan önceki gün çok enteresan oyuncular geldi. O yüzden onu değerlendirme aşamasındayız.